Ve haddime düşmeyerek söyleyeyim, ben Türk Dil Kurumu yerinde olsam bu kelimeyi yasaklardım. Haydi, haydi kelimesi özellikle toplumumuzda çok fazla kullanılan bir kelime. Ve ben bu kelimenin gerçekten sakıncaları olduğuna inanmaya başladım.
Hadi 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 hadi.
Ајде, ајде, побрзај.
Hadi hadi çabuk ol, hadi atla.
Gerçekten Yunanistan'a gittiğim zaman veya Kıbrıs Rum kesimine gittiğim zaman oradaki Yunanca konuşan insanların hadere, hadere, hadere diye çok fazla bu terimi kullandığını gördüm.
Άντε ρε. Άντε ρε, hurry up! Πρέπει να φύγουμε.
Bu kelimeyi Türklerden aldıklarını söylüyorlar, itiraf ediyorlar. Birazcık etimolojik araştırmasını yaptığım zaman bu kelimenin gerçekten Türklerden geldiğini tespit ettim. Biz diğer toplumlara nasıl gözüküyoruz? Yunanlılar, Bulgarlar ve Ruslar bizden hangi kelimeyi almışlar? Hadi be, hadere. En çok hangi kelimeyi kullanıyorsak o insanlar bizden bu kelimeyi almışlar. Demek ki onlara aceleci gözüküyoruz. Dışarıdan ülkemize baktığımız zaman çok stresli ve kaygı bozukluğu olan insanlar değil miyiz? Sigara içmiyor muyuz durmadan? Bu bizdeki kaygı bozukluğundan, stres bozukluğundan kaynaklanıyor.
Hadi, hadi, hadi. Bu kelimeleri çok duyuyorum. Siz duyuyor musunuz? Daha çok anne babalar yapıyor.
Hadi hadi. Niye hadi? Hadi. Açıklaması ne? Hadi'nin açıklamasını yapsana çocuğa. Hadi diyorsun da durmadan. Şunu demen lazım, spesifik olman lazım. 5 dakika içinde uçağımız kaçacak. 15 dakika içinde ödevini bitirmen lazım. 20 dakika içinde şu olması lazım dememiz lazımken hadi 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 oğlum hadi oğlum hadi. Bir hızlı böyle hadi be hadi çabuk çabuk olun gibi bir kaygı bozukluğumuz var. Çünkü çocukken bize ne söyleniyor? Annemiz kaldırıyor. Hadi hadi. Hadi. Yani hadi ne demek? Bir çocuk için anlamı yok bu kelimenin bakın. Bir çocuk için bina kelimesi, uçak kelimesi, araba gibi görsel imajların bir anlamı olabilir. Ama sen bir çocuğa hadi dediğin zaman onun bir anlamı yok bu çocuğun beyninde. Fakat biz ona ne aşılıyoruz devamlı? Hadi, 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 hadi oğlum, hadi çabuk falan diyerek neyi aşılıyoruz? İleride bir tarih var, ileride bir şey var. Yani korkutucu bir şey var. Biraz sonra olacak bir şey var, bir gariplik var. Ve biz o gariplikten kurtulmak zorundayız. Hızlıca hareket etmek zorundayız. Enteresan bir olay, haberlerde görmüştüm. Bir öğretmen iki tane çocuğu tokatlamış ve işte haberlerde yazıyordu. Öğretmen çocukları tokatladı. Artık günümüzde, bizim zamanımızda ben çok tokat yedim. Ama şimdi bunları yazıyorlar böyle altında, yazı yazıyorlar. Öğrenciler tokatlandı falan, büyük bir olay sanki. Ya bizim zamanımızda her gün vardı bunlar. Neyse. Niye tokatlamışlar? Çok enteresan. Okul böyle piknik yapmış. Bu çocuklar da 20-30 dakika geç kalmışlar. Büyük ihtimalle ne yapmış olabilirler ki orman içinde? Kaybolmuşlardır veya orada huzur yakalamaya gitmişler. Stresli çocuklar. <laughs> Hangimiz değiliz ki?
Gitmişler kalmışlar. Öğretmen daha sonra bunları görüyor. Öğretmen gelirken şunu dedi. Neredesiniz lan siz? Bak. Neredesiniz lan siz kelimesi hadi lan kelimesiyle gene aynı. Yani bir anlamı olan bir kelime değil çünkü bir soru değil. Öğretmen o da soru sormadı. Çünkü neredesiniz lan siz kelimesiyle birlikte tokat zaten havadaydı. Onunla birlikte zaten taktuk. Şimdi buradaki çocuğun psikolojisine girdiğin zaman çocuk karşıda öğretmene bir cevap vermekle yükümlü olarak neredesin lan sen? Ha öğretmenim bana bir soru sordu ben yanıtını vereyim diye düşündüğü zaman burada çocuk o tokatın geldiğini görünce nasıl bir yanıt verebilir sizce? En kısa kestirmeden şunu diyecek. Bir yalan bulmaya çalışacak. En kısa nasıl yani kendimizi ispat edebiliriz? Öğretmenim saatimiz bozulmuş falan diye bir yalan uydurabilir. Dikkat ediyor musunuz? Bakın çocuklara böyle böyle biz onlara olan güvensizliğimizi, onlara olan saygısızlığımızı belirte belirte hareketlerimizle birlikte, tokatlarımızla birlikte hadi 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 diyerekten çocukları dinlemeyerek, çocukları ittirerek böyle onlara olan saygısızlığımız, sevgisizliğimizi göstererek o çocukları yalana itiyoruz. Yalana teşvik ediyoruz. Çünkü bu çocuk görüyor. Ben doğru da söylesem diyor, yalan da söylesem diyor, tokatı yiyeceğim. Çünkü doğruyu söyleyince zaten onay almayacak. Yalanı söylerse en azından belki bir çıkış noktası yakalayabilir. Yakalayamaz ama çünkü yalan da söylese, doğru da söylese bu ülkede kimse birbirini dinlemiyor. O yüzden insanlar kısa cümleler kuruyorlar. Kısa kelimeler. Kısa kelimelerle birbirimize patlıyoruz. Kısa kelimelerle birbirimize küsüyoruz. Bir tane olay yaşanmış, boşanmaya kadar gitmiş. Diyor ki sen bana omleti diyor neden diyor sucuklu yapmıyorsun bilmiyor musun diyor. Karısı da onu boşamış. Hiçbir açıklama yok, konuşma yok. Bir diyalog kurmuyoruz insanlarla. Hadi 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 çabuk oğlum hadi falan. Tak tuk. Böyle yani bunlar olmaz. Şimdi biz böyle yetişmiş insanlar olarak arkadaşlarım hepimiz stresli ve kaygı bozukluğuna sahip insanlarız. Bunun çözümünü nerede arıyoruz? Bu kadar stresli bir toplum, 80 milyon insanda hepsinde hepimiz çoğunlukla böyle yetiştiriliyoruz. Nerede arıyoruz çözümü? Sigara içiyor musunuz bugün? Bütün takipçilerimi buradan suçlamak istemem ama çoğunuzun içtiğine de eminim. Çünkü Türkiye'de sokaklarda ben artık yürüyemiyorum gerçekten. Önümdeki adam içtiği zaman bana geliyor duman. Mutlaka bana bir duman geliyor sokakta. Sokakta insanlar dumandan yürüyemiyorlar. Ben dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar sigara içildiğini görmedim. Bunu da neye bağlıyorum? Stres ve kaygı bozukluğuna bağlıyorum. Çocuklarımıza bu kadar fazla üzerinde baskı yapmayacağız. Birincisi bu. Ama şu anda kendimize gelecek olursak çözüm nerede? Bu kadar stres, kaygı bozukluğu, panik ataklarımız var, bipolar bozukluklarımız var, manik depresif olaylar var, obsesif kompulsif bozukluklar var. Neden?
İşte hep böyle dinlenmemek, sevgi, şefkat, huzur bulunacak ortamlarda bulunmadığımız için. Şimdi çözüm nerede arkadaşım? Sigarada mı? Sigaraya gidiyoruz. Sigara bir çözüm değil. Futbola gidiyoruz. Bilgisayar oyunlarına gidiyoruz. İçkiye gidiyoruz, uyuşturucuya gidiyoruz. Bunun bir tık ötesi artık damardan falan şırıngayla kendini uyuşturma yoluna gitmek. Maalesef Türk toplumu olarak o noktaya doğru gitmek üzere. Kendimizi uyuşturacak yollar arıyoruz. Bugün Netflix niye bu kadar revaçta? Stres ve kaygı bozukluğu olan insanların olduğu Türkiye'de çok fazla Netflix var. İstatistiksel bir araştırma yapmadım ama eminim ki Netflix Türkiye'de coşmuş durumda yani. Acayip paralar kazanıyorlar. Toplum stresli, dramayı basıyorlar. Drama, dizi kültürü niye bizde bu kadar fazla? Stres. Kendimizi uyuşturacak kanallar arıyoruz. Mecralar arıyoruz. Halbuki eskiden bizim sohbet ortamlarımız vardı. İnsanlar birbirleriyle sohbet ederlerdi. Aynı evin içinde çatının altında büyük aileler yaşardı. Amca, teyze, hala hepsi bir arada akşam sohbetleri yapılırdı. Bunlar kalmayınca insanlar bireyselliğe itildi. Dostoyevski'nin söylediği gibi dünya bireyselliğe doğru gidiyor ve bilim adı altında yarı bilime doğru gidiyor. Bireysel bilime doğru gidiyor. Yani insanlar aile değerlerini falan unutmuşlar. Bilim adı altında bize dayatılan yarı bilim, Dostoyevski yarı bilim diyor buna. Multinasyonel şirketler bize kendi bilimsel şeylerini dayatıyorlar. Bilimsel her şeyi dayatıyorlar bize. Bu bilim diyorlar, sen de inanıyorsun. Halbuki bizim ihtiyacımız olan onların dayattığı bilim değil. Birincisi gerçek bilime ihtiyacımız var. Bu başka bir konu. Ama asıl ihtiyacımız olan huzuru yakalamak için ihtiyacımız olan şey Netflix, sigara falan değil. Huzuru yakalamak için içsel huzura ihtiyacımız var. Bireysel huzura ihtiyacımız var. Sohbetlere katılın, insanlarla bir araya gelin. Ama insanlar artık bugün birbirinden o kadar kopmuş ki, o kadar kopmuşlar ki arkadaşlarım, çekingenlik, sosyal fobi, güvensizlik ortamları var. Metrobüste çekilmiş bir fotoğrafa baktığım zaman inanamadım. Metrobüs ortamında hiçbir insanın yüzü dahi gülmüyor. Hiçbirinin yüzü gülmüyor. Herkes çünkü hadi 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 çabuk çabuk diye böyle bu toplumda yetiştirilmiş, bu streslerle yetiştirilmiş. Hepsinin kafasında onlar var. Çabuk olmalıyım, acele etmeliyim. Kaygı bozukluğu, stres, mükemmelcilik. Bunlar var. Bunlardan kaçmak istiyoruz. Herkes kendi ruhunda o bedenden kaçmaya çalışıyor. Başka bir ülkede yaşıyor herkes kendi bedenin içinde. Kaçabilen kaçıyor Almanya'ya, Amerika'ya, Kanada'ya. Kaçamayanlar kendi bedenine hapsolmuş. Kendi bedenlerinde Netflix'in içine girmeye çalışıyor. Oradan kaçışlar arıyoruz. Sigaraya girmeye çalışıyor. Sigaradan kaçmaya çalışıyoruz. Sigaranın dumanıyla birlikte ne yapıyoruz? Bu konuda yazılmış çok şiirler var. Şiir dünyasına, Cemal Süreyya'ya falan baktığın zaman bütün şiir dünyasına bak. Sigarayla ilgili yazılmış şiirler var ya.
Neden bu kadar biz düştük ya? Sigara denen uyuşturucuya neden bu kadar muhtacız? İçki denen uyuşturucuya neden bu kadar muhtacız arkadaşım? Kimse mutlu değil. O yüzden bizim içsel huzur bulmamız gerekiyor. İçsel huzur bulmak için metotlar yapacaksın. Tek çarem bu. Bireysel metotlar. Artık eski sohbetler kalmadı. İnsanlar bir araya gelmiyorlar. Birbirlerine dertleşemiyorlar. Dökemiyorlar ortaya. Zihinlerindeki şeyleri dökemiyorlar. Sen bireysel olarak dökeceksin. Ben bu konuda kendim, madem toplum bizi bireyselliğe itiyor, bireysel kaçışlar yaptım. Ne yaptım? Meditasyona girdim. Mesela ben dinamik meditasyon yaptım. Dinamik meditasyonda böyle oturup da sakin bir şekilde durmuyorsun. İlk başta birinci aşamasında, dinamik meditasyonun birinci aşamasında içindeki zihnindekileri kusman lazım dışarı böyle. Bağırıyorsun, çağırıyorsun. Bir ıssız, yalıtılmış bir oda bulman lazım. O odanın içinde ilk aşamada bağırman lazım. Yani içinden gelen duyguları dökmen lazım. Seni korkutan, seni yaralayan şeyleri dökmen, bağırman, belki ağlaman. Ben bunu bir oda dolusu insanla birlikte yaptığım zaman 30 kişi, kimisi ağlıyor, kimisi yerlere yatıyor, kimisi dövünüyor böyle, aa, kimisi çığlık atıyor, kimisi kahkaha atıyor. İçindeki o deliliği çıkartıyorsun ortaya. Deliyiz çünkü. Delirmişiz yani. Bizi çocukken yapmış olduğumuz, mesela benim oğlum bazen deliriyor. Delir oğlum diyorum. Çünkü her çocuğun bu delirme enerjisine ihtiyacı var. Biz çocukken bizi delirtmemişler. Sus. Hadi bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Çocuk çocukluğunu yaşamamış ki. O zaman bizim delirmeye ihtiyacımız var. Bu meditasyonda hani çocuklara ben mesela oğluma diyorum, oğlum bir saat delireceksin diyorum. Onunla güreş yapıyorum mesela. Güreş. Yastığa vur. Fiziksel bir eyleme girmen lazım. Fiziksel, toprağa vur, çık dışarı bağır, bir şeyler yap. Yani kendi içindeki öfkeyi atman lazım. Duyguları atman lazım ki rahatlayabilesin. Bu meditasyonun ikinci aşamasında zaten rahatlama ve huzuru bulma meditasyonudur bu. Çok konsantre bir meditasyon. Ben size hiçbir zaman sessiz meditasyon yapma olaylarını önermiyorum şu aşamada. Daha sonra olabilir ama şu aşamada Türk toplumu olarak bizim stresten, gerilimden uzaklaşmamız için stresi atmamız lazım. Bakın birbirimizi öldürerek, bıçaklayarak değil. Bunu yapıyoruz maalesef. Maalesef bunu yapıyoruz. Bunu yapmamak için önce yastıkları bıçaklamamız lazım. Bir cisimler alın, bir şeyler alın, vurmaya başlayın. İçinizdeki öfkeyi atmanız lazım, tamam mı? Bunları yapmanız lazım. Başka huzuru yakalama metotları da var. Dua, şükretmek. Deftere kendi anılarını yazmak. Kendini boşaltmak, dökmek. Ama birinci olarak söylediğim şey, strese sahip insanların bağırması lazım. Öfkelenmesi lazım. Fight Club filminde Hatırlıyorsunuz. O dergah dediğim o merkeze geldikleri zaman tarikat gibi bir şey aslında bunlar. Fight Club, yani dövüş kulübü. Dövüşüyorlardı. Şimdi Fight Club'ın ne olduğunu bilmeyen insanlar o filmi bir macera filmi falan zannetti. Alakası bile yok. O filmde kendi içsel özgürlüklerini yaşamaya çalışan erkeklerin bir arada toplanarak, hatta kızlar da vardı, birbirlerini dövmesi üzerine. Yani dövme derken içindeki öfkeyi, nefreti açığa çıkartıp sakinleşmeye çalışıyorlardı. Bu metodu öneriyor muyum? Önermiyorum. Yani kimseye gidip dövün demiyorum ama mantık aynı. Yani sizin bir yastık bulmanız lazım. Öfkenizi boşaltmanız lazım. O öfkenizi boşaltmanız lazım. Gerekiyor. Yoksa cinnet geçirip birilerine dalıyorsunuz. Hepimiz yaşıyoruz bunları. Cinnet geçirmek ne demek? İçimde bir öfke var. Bunu boşaltacak yer bulamadım. Karımı öldürdüm. İçindeki öfkeyi niye gidip de doğada, ağaçların orada, ormanda bağırmıyorsun, çağırmıyorsun? Git bir şeyler yap. Çünkü çocukluğunda sen enerjini atmadığın için o öfke orada kaldı. Birikti. Stres yaptın. Annen sana böyle zorladı. Hadi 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 falan dedi. Seni hadi kelimesi bizi zamanın ötesine atan bir kelimedir. Şimdiyi yaşamamızı engelleyen bir kelimedir. Türk toplumu olarak hiçbirimiz şimdi de anın içinde yaşamıyoruz. Eckhart Tolle'un bir kitabı var. Şimdinin Önemi diye bir kitabı. Şimdinin Gücü, pardon. Şimdinin Gücü. Bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Diyor ki adam tek bir şey anlatıyor. Aslında Stoacılar da aynı şeyi söylüyor. Gelecekle ilgili kaygılanmanıza gerek yok çünkü gelecek şu anda gelmedi. Hiçbir zaman da gelmeyecek. Gelecek diye bir şey yok. Gelecek gelmiyor zaten. Gelmeyecek. Kaygılanmaya gerek yok. Geçmişle ilgili de kaygılanmaya gerek yok. O da bitti. Artık bir şey yapabilir misin? Kontrol edemezsin. Şu anda kontrol etmen lazım. Yani şu anın içinde ne yapabilirsin? Onu yapacaksın. Ama biliyorum ki hepimizin içinde geçmişe dair öfkeler, kırgınlıklar var. Bunları nasıl atacağız? Atacağız. Bağırarak, çağırarak, deftere yazarak, not alarak. O öfkeleri kusarak. Kusmanız lazım. Kusmanız lazım. O yüzden lütfen öfkenizi dışarı çıkaracak bir yollar bulun. Sakinleşmeye çalışın. Ondan sonra sizi güzel yarınlar bekliyor diye düşünüyorum. Bu konularda gerçekten daha derinlemesine, daha özel, daha spesifik anlatımlar istiyorsanız benden çekinmeden yazın. Bazı arkadaşlar diyor ki abi yazabilir miyiz? Çekine çekine böyle. Çünkü benim kitlem biraz çekingen bir kitle. Biraz öfkeli bir kitle. İçsel çocuğu kıstırılmış bir kitle olduğu için çekiniyorlar genelde. Abi yazayım mı yazmayayım mı sana falan. Yazın. Ben buradan videonun içinden söylüyorum size.
Instagram'dan beni bulup yazabilirsiniz lütfen. Ve spesifik olarak benim bütün izleyicileri, takipçileri, bana yazan takipçileri yazdığım bir Excel dosyam var. Onun içine sizi yazıyorum ve sizinle kontak kurarak iletişime geçiyorum. Belki ileride üzerinde çalışmalara başladım aslında. Bir ürünler çıkarmak istiyorum. Yani herkese bireysel pratik videolar yapacağım. Ve o videoları uyguladığın zaman sen kendin evde uygulamak için metotlar yapmaya başlayacağım. Her videomda değişik uygulamalar verdim. Bugün size dinamik meditasyon uygulaması verdim. Değişik metotlar, uygulamalar var. Videolarımda bunlardan hep bahsediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Lütfen kontakta kalın diyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Esenlik olsun. Hoşça kalın.